Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım garajımı göstereceğim. Hazırsanız geçelim. İşte garajımız. Arkadaşlar, şimdi size garajımı tanıtacağım. Garajımdaki malzemeler, önemli olanlardan birisi pipet. Pipet kullanırsanız çok güzel duruyor park etme yerleri. Şöyle mavi ve sarı renk kullandım ben. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz, fark etmez. Böyle arabalarımı buraya park ettim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası e, ana malzeme olan arkadaşlar plastik kasamız var. Plastik sadece iki tane, sadece iki plastik kasayla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben birisini ortadan ikiye kestim. Öyle ikisini, ay birisini ortadan ikiye kestim. Sonra birisi bütün tabii ki. Şuraya da girebilecek, arabaların girebilecekleri kadar bir e, boşluk kestim. Burada alt katta arkadaşlar kamyonlarım var. Şöyle göstereyim. Heh, bir de e, kasaları, kasalar tırtıklı olduğu için arkadaşlar altına kar, karton koyarsanız şu şekilde daha rahat gidiyor arabalarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Araba istersen isterse buradan girip alt kata, isterse de buradan çıkarak üst kata park edebilir arkadaşlar. O size bağlı artık, oyununuz nasıl olursa. Benim arabalarım burada duruyorlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Şuraya da küçük şöyle bir yazı yazabilirsiniz bu arada. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunu yaparken gerçekten e, yoruldum. Bileğimin hakkını verdim. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar hakkımı verin yani. Bu arada siz de isterseniz sadece iki kasa karton pipetle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.